Bir hikayenin en güzel taraflarından biri o hikayedeki bir karakterin değişimini gözlemlemek. Evet, bir insanı değiştirmek zor bir olay. Fakat o insan belli şartların arasına konduğu vakit bazen değişmekten başka çaresi kalmıyor. Ve Breaking Bad dizisi bu karakter değişimini en güzel işleyen yapımlardan biri. Zararsız ve hatta pısırık diyebileceğimiz bir adamın acımasız bir uyuşturucu baronuna dönüşme süreci hiç acele edilmeden son derece zarif bir şekilde anlatılmış. Ve bu diziyi izlerken durmadan kendimize sorduğumuz bir soru var. Nasıl? Kendi halinde görülen bir insan nasıl bu kadar kötülük potansiyeline sahip olabilir? Hangi psikolojik motivasyonlar bir insanı gerçekten farklı birine dönüştürür? Bu değişim sonucu geçmişte bastırılmış duygular nasıl ortaya çıkar? Ve bu videonun konusu Breaking Bad dizisinin felsefesi. Dizi bize bir lisede kimya öğretmenliği yapan Walter White karakterini anlatarak başlar. Bu karakter karısı ve oğluyla beraber yaşayan, efendi ve hatta utangaç diyebileceğimiz bir kişiliğe sahiptir. Aynı zamanda maddi problemlerle mücadele etmektedir. Öğretmenlikten kazandığı parayla ailesine yeterli olamayan Walter White, ek iş olarak araba temizleyiciliği bile yapar. Bu sıkıntıların yanında kendisi pek saygın bir insan da değildir. Sınıfındaki öğrenciler tarafından pek ciddiye alınmaz, hatta dalga geçilir. Fakat onun asıl kırılma noktası kendisi hakkında korkunç bir gerçeği öğrenmesiyle başlar. Walter White bir gün kanser olduğunu öğrenir ve doktoru ona kısa bir ömrünün kaldığını söyler. Dünyada artık az zamanının kaldığını fark eden bir insan illaki belli radikal seçimler yapacaktır. Walter White ise kendine zor bir hedef koymayı seçer. Ölümüne kadar karısına ve oğluna bırakabildiği kadar para bırakacaktır. Fakat bilir ki öğretmenlik yaparak bir miras bırakmak olanaksızdır. Dolayısıyla daha karanlık bir yol tercih eder. Sahip olduğu kimya bilgisiyle uyuşturucu üretme işine girecektir ve ürettiği uyuşturucuyu pazarlamayı da sokakları iyi bilen eski öğrencisi Jesse yapacaktır. Bu ikili uyuşturucu işlerini giderek daha büyütürken hırs, ego ve kibir gibi parametreler de bu denkleme girer. Ve hikaye ilerledikçe efendi bir öğretmenin yeraltı dünyasıyla tanışması ve kendine olan güveninin artması sonucu aşama aşama acımasız bir suçluya, zorbaya, hatta bir katile dönüştüğüne şahit oluruz. Walter White'ın bu karakter gelişimi oldukça ilginç felsefi konseptler içermekte ve onun bu dönüşüm sürecinde ilk odaklanmamız gereken kavram ölüm. Walter White'ın kanser hastalığı ve dolayısıyla birkaç ay sonra öleceğini bilmesi onu ilk harekete geçiren motivasyon. Sonuçta insan kısa bir ömrünün kaldığını öğrendiği vakit bir daha asla eskisi gibi olamayacağı kesin.
Filozof Martin Heidegger, ölüm ve insan potansiyeli arasındaki ilişki hakkında fikirleri olan birisi. Heidegger'a göre insanın bir gün öleceği bilinciyle yaşaması ve ölüm kavramını kendine hatırlatması o kişinin hayata daha sıkı sarılmasını sağlar. Bir insanın kendi ölümünü içtenlikle kabullenmesi o kişiyi daha cesur, agresif ve cüretkar yapar. Eğer ölümü hayatıma alırsam, kabul edersem ve onunla dürüstçe yüzleşirsem kendimi ölümün kaygısından ve hayatın önemsizliğinden kurtarırım ve ancak o zaman kendim olmak için özgür olabilirim, der Heidegger. Walter White'a geri dönecek olursak o da kendi ölümünü kabullenmekte, hatta kabullenmek zorunda kalmakta. Çünkü başka şansı yok. İstese de istemese de birkaç ay sonra ölmüş olacak ve bu yüzden ölümünü kabullenmek dışında bir seçeneği de kalmıyor. Ama burada bir noktaya değinmek gerekiyor. Heidegger'ın bahsettiği ölümü kabullenmenin insana verdiği özgüven bir kanser hastası için de aynı şekilde mi tezahür eder? Sonuçta Walter White'ın içinde bulunduğu durum oldukça trajik ve sıra dışı. Ölümle yüzleşen bir kanser hastasında Heidegger'ın bahsettiği tarzda bir özgüven her zaman görülmeyebilir. Bu probleme gerçek hayattan örneklerle yaklaşacak olursak, ömrünün sonlarında olduğunu fark eden kanser hastalarının bazılarında hayata karşı bir boş vermişlik, psikolojik bir tükenme ve hatta kendi ölümünü iple çekme durumları gözlenebilmektedir. Fakat bu durumun tam tersi için de yine gerçek hayattan bir örnek verebilirim. Bir üniversite hocası olan Andy Pouch da bir gün kanser olduğunu ve az bir ömrünün kaldığını öğrenir. Fakat bazı kanser hastaları gibi eylemsizliğe bürünmektense Pouch kalan zamanını oldukça yoğun ve keyifli bir şekilde geçirmeyi seçer. Bu süreçte içinde ukde kalan çocukluk hayallerini gerçekleştirir, ailesiyle daha uzun ve anlamlı zamanlar geçirir, hatta bu sürecini anlattığı bir kitap bile yazar. Andy Pouch gibi insanları da denkleme kattığımızda ölümle yüzleşen kanser hastalarını iki kısma ayırabiliriz. Bir kısım eylemsizliği seçerken bazıları ise tam tersi eylem yoğunluğunu seçiyor. Walter White'ın bu ikilemde eylem tarafını seçtiğini görebiliriz. Fakat onun bu eylem artışı Andy Pouch'un durumu kadar masum değil. Walter her ne kadar ailesine miras bırakmak gibi iyi gözüken bir hedef seçse de yaptığı uyuşturucu işine olan yaklaşımı onun karakterinde bazı gizemler olduğunu ortaya koyuyor. Kendisi birkaç uyuşturucu işinden sonra ciddi derecede paralar kazanmaya başlar ve bu para ailesine uzun yıllar yetecek olmasına rağmen Walter halen uyuşturucu işini yapmaya devam eder. Ama onun bu tavrında bir çelişki var. Başlarda ailesine para bırakmak için bu işe girdiğini kendisine söylüyor. Fakat yeterli miktarda parayı kazanınca neden bu uyuşturucu işinden sıyrılıp ailesiyle zaman geçirmeyi seçmiyor? Neden ısrarla bu tehlikeli ve karanlık işi yapmaya devam ediyor? Bu çelişki aslında bize şunu gösteriyor. Walter White sandığımızdan daha farklı biri. Bu karakterin halen belirsiz yönleri bulunmakta.
Breaking Bad dizisi sembolik detaylarla dolu. Özellikle seri boyunca bilim, sanat ve edebiyat alanlarından metaforlar barındırmakta. Ve bunların en belirgin olanı Walter White'ın kendine seçtiği takma isim olan Heisenberg. Werner Heisenberg aslında bir fizikçi ve Walter White karakteriyle bazı benzerlikleri bulunmakta. Öncelikle Heisenberg'ün Naziler tarafından yürütülen projelerde yer alması onu bilim camiasının karanlık tarafında tutuyor. Ayrıca Heisenberg'ün ölümü de kanser yüzünden. Fakat asıl odaklanmamız gereken kısım Heisenberg'ün kuantum fiziğine dair ortaya attığı bir konsept. Çünkü bu konsept ile Walter karakteri arasında benzerlik bulunmakta ve bahsettiğim konsept kuantum mekaniğine damga vuran meşhur belirsizlik ilkesi. Bir parçacığın iki özelliğini ele alalım: Hızı ve konumu. Belirsizlik ilkesine göre bir parçacığın hızını ve konumunu aynı anda bilmek mümkün değildir. Parçacığın bir özelliğini, mesela hızını bilsek bile konumu hakkında bir çıkarım yapmak hatalı olacaktır. Çünkü parçacığın gerçekte nerede olduğu ve nasıl davranacağı belirsizdir. Parçacığın ikili bir tabiatı olduğundan parçacık mı yoksa dalga mı gibi davranacağını bilemeyiz. Walter White'a geri dönersek o da bir parçacık gibi ikili bir tabiata sahip. Biri aile babası olan efendi Walter White, diğeri ise zalim uyuşturucu baronu Heisenberg. Fakat kendisi Heisenberg olan kişiliğine önem vermeye başladıkça aile babası olan tarafı tıpkı bir parçacığın konumu gibi belirsizleşmeye, hatta kaybolmaya başlıyor. Böylece Walter White'ın zannettiğimiz kadar iyi biri olmadığını anlıyoruz. Dışarıdan baktığımızda efendi ve iyi bir izlenimi verse de kendisi iyi bir insan olmaktan oldukça uzak. Eline güç ve otorite geçtiği vakit son derece zalimleşen biri. Dolayısıyla başlarda Walter White'ın aslında iyi biri olup daha sonra kötü birine dönüşmesi çıkarımı hatalıdır. Çünkü Walter White başlarda iyi biri değildi. Zararsız ve korkak biriydi. Ölümün yaklaşmasının verdiği cesaretle bastırdığı karanlık ve egoist arzuları ortaya çıkarmakta. Ve bu arzuları anlayıp Walter White karakterini tamamen çözmemiz için uğramamız gereken son bir yer var. O da bu karakterin potansiyeli. Daha doğrusu gerçekleştiremediği potansiyeli. Bir insanın en ağır yükü gerçekleştiremediği potansiyelidir, der Charles Schulz. Hatta bir insanın potansiyeli ne kadar büyükse bu potansiyeli gerçekleştiremediği vakit çektiği acı da o kadar artıyor. Walter White son derece zeki bir insan. Kimya konusunda muhteşem yetenekli. Hatta gençliğinde Nobel ödülü kazanan bir ekibe katkıda bile bulunmuş. Fakat şu anki haline baktığımızda kendisi bu potansiyeline karşılık tam bir hayal kırıklığı. Tüm bu bilimsel yeteneğini bir lisede öğrencilerin bile ciddiye almadığı bir öğretmen olarak heba etmiş. Bir insanın bu kadar kabiliyetli olmasına rağmen kendi potansiyelini gerçekleştirememesi trajik ve hatta sinir bozucu bir durum. Ve bu analiz sayesinde onun neden ısrarla uyuşturucu işine devam ettiğini anlayabiliriz. Çünkü kendisi uyuşturucu işi sayesinde başarısız olduğu potansiyeline yeniden kavuşmakta.
Uyuşturucu işi her ne kadar potansiyeli gerçekleştirmek için karanlık bir yol olsa da Walter White kimya yeteneği sayesinde uyuşturucuyu üstün bir kalitede üretmekte. Ve bu durum onun hem içindeki yeteneği kullanmasını sağlıyor hem de hayatı boyunca pek yaşayamadığı saygınlığı da bu yolla geri kazanıyor. Böylece seri boyunca Walter'ın kendisine yalan söylediğini anlıyoruz. Tüm bu yaptıklarını ailesine yardım etmek isteyen fedakar baba kılıfına uydurmaya çalışsa da hikaye boyunca kendini kandırmış durumda. Çünkü Walter White başından beri güç ve kudret peşinde koşan biri. Aynı zamanda bu süreçte başarısız geçmişinden de bir nevi intikam almakta. Hatta en sonunda bu gerçeği karısına da itiraf eder. Skyler'ın "Tüm bunları ailemiz için mi yaptın?" sorusuna şöyle cevap verir.
I did it for me. I liked it. I was good at it. I was alive.
Bu niyetini itiraf edip gerçek kişiliğini ortaya koymasıyla da bu karakterin felsefesini tamamlamış oluyoruz. Walter White'ın hikayesini baştan sona bir toparlarsak, kendisinin tüm hedeflerine ulaştığını teknik olarak söyleyebiliriz. Ailesi tarafından nefret edilen birine dönüşse bile onlara yüklü miktarda bir para bırakmıştır. Kendi yoluna çıkan düşmanlarını tek tek alt etmiştir. Ve Heisenberg ismi artık sokaklarda saygı duyulan ve hatta korkulan bir seviyeye ulaşmıştır. Tüm bu parametreleri göz önünde bulundurduğumuzda bu karakter için kazandı mı sorusunu yöneltebiliriz. Ve bu soruya yine bu karakterin ikili kişiliğinden cevap vermek gerekiyor. Heisenberg kazanmıştır fakat Walter White kaybetmiştir. Breaking Bad'in metaforlarla dolu olduğunu söylemiştim. Fakat bu metaforlardan belki de en güzeli dizinin çok kritik bölümlerinden birine verilen isim. Ozymandias. Bu isim Percy Shelley'nin yazdığı bir şiire aittir. Şiirde antik kentte dolaşan bir gezginin hikayesi anlatılır. Bu gezgin dolaştığı yerlerden birinde eski bir kralın yıkılmış heykelini görür ve heykelin üstünde şu sözler yazmaktadır. Ben krallar kralı Ozymandias'ım. Ey güçlü olan, şu yaptığım işlere bak ve titre. Ve gezgin de dönüp kralın yaptığı işlere bakmaya çalışır. Fakat etraf bomboştur. Bu kralın yaptıkları tarihe karışmıştır. Ve bu kudretli kraldan geriye kalan tek şey olan heykel bile parçalanmış ve yok olmak üzere bir haldedir. Ozymandias gibi bir kral bile ölüm ve zaman karşısında mağlup olmuştur. Walter White'ın yeraltı dünyasında bir kral seviyesine çıktığını söyleyebiliriz. Oysa ölürken çevresinde sevdiği bir tane insan bile bulunmamakta. Kibri yüzünden sevdiklerini teker teker kaybetmiş. Ve yıllar sonra Ozymandias gibi onun da bu dünyada hiçbir izi kalmadığında sahip olduğu bu kibir de anlamını yitirmiş olacak.